Acıları tatmam gerek, açığı kapatmam gerek. Kopunca senden en hoş yerinden iki göbek atmam gerek. Ne tende duygu ne de biraz uyku, yürekte lazım çok. Nazara inandım, büyüye inancım yok.
Selamünaleyküm kankalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün BMW 330G ile beraberiz. Numiez Gang Garage'ın yeni yapmış olduğu bir mod. Zaten artık Numiez Gang Garage'ın yaptığı modların kalitesini tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ya mod için konuşalım. Şöyle söyleyeyim, tam tıkırında mod olmuş. Yanlamaya da geliyor, makasa da geliyor. Duruşu zaten işte uzun yolda 5 liraya park halinde can yakıyor misali. Şöyle söyleyeyim, aracın bir de iki versiyonu var. Zaten kabriyosu vardı daha önceden. Kupesinin iki versiyonu var. Hem pre-facelift hem de facelift olarak geldi. Hani bugün hiç BMW'ci değilim diyen birisinin bile bir best BMW'si her zaman vardır bu hayatta. Benim için de şu hayattaki en sevdiğim BMW her zaman için E46'dır. Pre-facelift için dünyayı yakarım. Facelift için pre-facelift yakarım. O kadar da facelift severim bebek yüzü. Çok da lafı uzatmayalım. Hadi yavaştan yola çıkalım. Biraz müzikli bir video olacak. Böyle iç kameradan vesaire gidelim. Ankara işi ağzımda ciğerayla takılacağız da biraz. Ben kamerayı kapatıyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.
Gururuna harcadım elimde kalan çiçekler aldım, sarmadı yaram. Acı bile kendine getiriyor adam, bir dikili ağacım yok. İyileri yakacak, kötülere bakacak. Daha iyi çıktı mı beni bile satacak. Yolun ötesinden yüreğim akacak. Aşka inancım yok. Acıları tatmam gerek, açığı kapatmam gerek. Kopunca senden en hoş yerinden iki göbek atmam gerek. Ne tende duygu ne de biraz uyku, yürekte lazım çok. Nazara inandım, büyüye inancım yok. Ayrılmam, hadi kov beni yüreğimden, hiçbir yere terk etmem. Seni zar zor buldum ben, aşktan vazgeçmek yok. Ölsem de terk etmem, seni zar zor buldum ben. Gideceğim çok yer yok, aşktan vazgeçmek yok. Gururuna harcadım elimde kalan çiçekler aldım, sarmadı yaram. Acı bile kendine getiriyor adam, bir dikili ağacım yok. İyileri yakacak, kötülere bakacak. Daha iyi çıktı mı beni bile satacak. Yolun ötesinden yüreğim akacak. Aşka inancım yok. Acıları tatmam gerek, açığı kapatmam gerek. Kopunca senden en hoş İki göbek atmam gerek. Ne tende duygu ne de biraz uyku, yürekte lazım çok. Nazara inandım, büyüye inancım yok. Ayrılmam, hadi kov beni yüreğimden. Hiçbir yere terk etmem. Seni zar zor buldum ben. Aşktan vazgeçmek yok. Ölsem de terk etmem. Seni zar zor buldum ben. Gideceğim çok yer yok. Aşktan vazgeçmek yok. Hadi kov beni yüreğimden. Hiçbir yere terk etmem. Seni zar zor buldum ben. Aşktan vazgeçmek yok. Ölsem de terk etmem. Seni zar zor buldum ben. Gideceğim çok yer yok. Aşktan vazgeçmek yok.
Güzelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığa yokluğa sen harikasın.
Üstümdekini çok sormuşlar, söyleyeyim varken gözlere nazar. Doktor değiliz ama hastamız olmuşlar. Gelişimiz ezber bozar. Söyle var mı? Varsa gözlerimin tercümanı yürütürüm hislerimi. Verin artık gibidir dizlerimi. Yine film story'de sözlerimi. Sahnede izle doyulmaz harbiden. Yürüyen manzara mısın bebek harbi sen doğar güneşim neymiş o ki? Çok sormuşlar söyleyeyim sarışın esmer falan. Yapalım sen de bir plan. Sen varsan bana gerisi yalan. Aynı yaşam ayrı yollardayız. Meşgulüz dünyayı yapmaktayız. Belki baş belki sonlardayız ama çok yakında vizyonlardayız. Tabii öyle bakarsan olmalısın hep yanımda. Yok ki böylesi izle doyulmaz. Nereden çıktın sen bir anda?
Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığa yokluğa sen harikasın. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığa yokluğa sen harikasın.
Üstümdekini çok sormuşlar, Varken göz ve nazar, doktor değiliz ama hastamız olmuşlar. Gelişimiz ezber bozar. Söyle var mı? Varsa gözlerimin tercümanı olur tüm hislerimin. Yerin artık gibi de hep izlerimin. Dilimde film story'de sözlerimi. Onlar.
Vursam vursunlar, vallahi vursunlar. Senden başka birine değerse ten yağsın kurşunlar. Cahil bütün şehir var, dursun bütün mahalle. Hiç düşünme geri dönersem, unut her şeyi sarıl yeniden. Vursam vursunlar, vallahi vursunlar. Senden başka birine değerse ten yağsın kurşunlar. Cahil bütün şehir var, dursun bütün mahalle. Hiç düşünme geri dönersem, unut her şeyi sarıl yeniden. Vursam vursunlar, vallahi vursunlar. Senden başka birine değerse ten yağsın kurşunlar. Cahil bütün şehir var.
Acıları tatmam gerek, açığı kapatmam gerek. Kopunca senden en hoş yerinden iki göbek atmam gerek. Ne tende duygu ne de biraz uyku, yürekte lazım çok. Nazara inandım, büyüye inancım yok.